Çoğu kişi zannediyor ki antrenman bittiğinde iş tamam. Ama gerçek şu, kaslarını büyüten şey o salondan çıkınca başlıyor. Ve ilk 30 dakika gelişimin için altın pencere. Peki neden? Bilimsel açıdan kas liflerin antrenmanda mikro yırtıklar alır. Antrenmandan sonraki ilk yarım saat vücudun toparlanma mekanizması en hızlı çalışır. Kas hücreleri besinlere sünger gibi duyarlıdır. Yani bu süreçte aldığın protein ve karbonhidrat çok daha verimli kullanılır. Enerji açısından antrenman boyunca glikojen depolarını boşaldığından ilk yarım saatte doğru karbonhidratı ve protein almazsan vücudun toparlanamaz ve sonraki antrenmanda güçsüz hissedersin. Hormonal açıdan işte şaşırtıcı nokta. Egzersizden hemen sonra kas yapıcı hormonlar, testosteron, büyüme hormonu zirvededir. Ama aynı anda kortizol yani yağ yakımı yavaşlatan stres hormonu da artar. Doğru beslenmeyle kortizolü düşürürsün ve anabolik hormonları maksimuma çıkarırsın. Pratik olarak ne yapmalısın? İlk 30 dakikada whey proteini gibi hızlı emilen bir protein ve yanında pirinç, muz ya da yulaf gibi kaliteli bir karbonhidrat. Yanına bol su ve elektrolit ekle. Kas onarımı, enerji depolama ve toparlanma hepsi aynı anda çalışır. Unutma, spor salonunda kaslarını yıkarsın ama onları büyüten şey bu ilk 30 dakikada yaptıkların. O yarım saati doğru değerlendir, gelişiminin nasıl hızlandığını sen bile inanamayacaksın. Bu tarz bilgiler için Body Transform'a abone olmayı unutma.